Ay Ken, benim çok uykum geldi. Hadi uyuyalım artık. Tamam karıcığım, nasıl istersen. Dur ben senin kalkmana yardım edeyim. Teşekkür ederim Ken. Ken, ayakkabımı çıkarmamana yardım eder misin? Tabii hayatım.
Yatıyor ya mı?
Ben de çıkarayım.
Au.
Hadi yatalım Barbie'cim. Ken, Ken, çabuk kalk. Benim canım karpuz aşerdi. Ken, çabuk kalk. Ken. Ay ne oldu hayatım? Ne oldu? Aşerdin mi yoksa? Aşerdim Ken, aşerdim. Canım karpuz istiyor. Barbie, hadi hazırlanıp gidelim. Organik Barbie'nin çiftliği var. Sana oradan en doğal meyveleri alalım. Olur mu? Tamam hayatım. Hemen hazırlanıp gidelim. Hadi hayatım, hemen gidelim.
Yeah.
Bın bın. Aa Ken, burası çok güzelmiş.
Hoş
Hoş bulduk. Bak.
Ayakkabıyı da ne kadar güzel
Ah, teşekkür ederim. Siz de çok güzelsiniz. Çok duyduk sizin adınızı. Meşhur bir yer burası sanırım.
Evet, meşhur bir yer.
Aa neler var Ken? Bak tam istediğim meyveler var.
Çiçek maya var. Yeşil var. Kabut var. Kıt kıt var. Emek var. Muz var. Elçe var.
Evet anneciğim. Barbie neler istiyorsun? Karpuz canın aşermişti. Ondan alalım. Yeşil elma alalım.
Kıt Var.
Tamam, kırt kırt da alalım Barbie.
Bu kayıt diyor.
Bu karısı. O da manavcı Barbie. Tamam yeterli. Bir tane de ekmek alalım. Barbie bak aldıklarıma. Oo, Ken neler almışsın? İstediklerimi tam almışsın. Evet hayatım, aldım hepsini. Hadi gidelim artık evimize.
Dur. Yemeklerinin parasını unuttunuz. Parasını da ödemeyi unuttunuz.
Ay tamam hemen ödeyelim. Kusura bakmayın manavcı Barbie. Hemen ödeyelim. Ken nasıl unutursun?
Ödemektiniz.
Tamam hadi ödeyelim.
Burasını kapatayız.
Tamam hadi.
Verdi. Tamamdır. Hadi biz gidelim.
Cebime koydum.
Gidelim biz.
Pay. Baba çekimi biraz şey yapar.